Onluk futbolcu yok Fenerbahçe'de. Belki dokuzluk da yok. Ama sekizlik çok futbolcu var.
Arda Güler
Arda bambaşka bir şey yani.
kaçlık futbolcu sence?
Potansiyel on. Ama şu an için tabii ki yedi.
on diyor musun gerçekten? Yani on, çünkü on değil mi? Messi'ler falan on yani herhalde. Sen de. Haaland'lar falan on.
O zaman hani dokuz buçuk diyeyim. Hani böyle illa on derken şimdi onu övgü olarak yaptım. Tam ne olur diyorsan dokuz potansiyeli var diyelim. dokuz, dokuz buçuk. on üzerinden gelebileceği seviye olarak benim gözümde. Yani en önemli konu hani böyle Emre Belözoğlu'nun on sekiz yaşındaki halini düşün. Ee, o bir magic dediğimiz olay vardı ya işte. O Emre'de olan, o ayaklardaki o sihir, kendine güven. Hani şu anda biz Arda'da ben bunu görüyorum yani. O yüzden tabii Allah yolunu açık etsin. Beni en çok etkileyen yine özelliklerinden biri de o güzel karakteri.
O yirmi.
Ee, <clears throat> yani orada böyle o masumiyeti hissetmen, hani bizim hepimizi keşke böyle bir dünya olsa dedirtiyor. Yani onun o konuşmasındaki kibarlık, saygı, saygıyı bu kadar, ben çok biliyorum o yaştaki çocukları, yanlış anlama.
Evet.
Hani bu çocuk böyle diye o yaş grubu böyle değil. Bunda aileden gelme bir saygı var. Yani bu konu ailede bence. Yani o annesi babasını buradan tebrikler. Böyle bir evlat yetiştirdiler. O çocuk yani bu yeteneklerle şu anda bu saygı ve mütevazilikte kalabilmesi çok zor bir olay. Onu başarıyor.
Çok enteresan. Yani üç büyük kulüp içerisinde hep bir bölünme olur. O kulüpler hep bir birbirleriyle çatışma sebebi bulur. Tırnak içinde çatışma. İlk kez bir uzun süre sonra Fener, Galatasaray ve Beşiktaş'ın bir oyuncusu bütün dünya Türkiye'de bir şey oldu. Çimento oldu. Yani hepimizin üstünde uzlaştığı biri oldu. on yedi yaşında bir tane kardeşimiz. Bu şahane bir duygu. Yani bunu bize Arda'nın yaşatıyor olması bile bence futboldan daha önemli.
Ya e, hepimiz hayal kurabiliyoruz. Ya mesela şöyle anlatayım. Portekiz Ronaldo'yu çıkarmış, tamam mı? Hani baktığın zaman. Öbür tarafta Arjantin tabii Maradona ve Messi yapmış iki tane. Hani böyle bir yıldız bugün Mısır dediğin ülkenin, o da büyük bir ülke evet. Ama futbolda dünyanın önemli ülkelerinden biri değil.
Değil tabii.
Ama Muhammed Salah çıkardılar.
Evet.
Bizim hani böyle on yılda bir böyle yıldızlarımız çıkıyor bizim de. Sanki sıra Arda'da.
Aman inşallah.
Fatih Hoca'nın bir özelliği vardır. Fatih Hoca oyunculardan maksimumunu alır. Yani Fatih Hoca milli takımda seyrediyorsun, kendini paralayan futbolcular görüyorsun. Hiddink geldiği zaman olmuyor abi o. Futbolcular bizimkiler o motivasyona çıkamıyorlar. Bizim futbolumuz bence bir motivasyonla, hani teknik bilgi, beceri, hocalıkta bu kadar. Ama bir bu kadar da motivasyon. Ve bu motivasyonu sağlamak bir sihir.
Ya Fatih hocamızda bu var.
Hoca kızıyor ama buna.
Niye?
Buna Fatih Hoca. Konunun sadece motivasyondan ibaret anlatılması.
Hayır ben böyle geldim ama bu parmağı unutuyorsun herhalde.
Evet, onu iyi yaptın. Onu Allah kurtar.
Kamera görüyor değil mi?
Allah korudu diyebiliriz seni. Öyle söyleyeyim ben sana.
Hayır.
O çok önemli.
Hocanın şimdi teknik bilgisini, kapasitesini tartışmak bizim haddimize bile değil bence. Bunun üzerine diyorum motivasyon. İşte fark burada. Şimdi bu Maldini'de de var mesela. Fatih Hoca ile Maldini ikisi de usta hoca değil mi diyelim. Del Bosque'de de var. Bunlar hepsi var. Fatih Hoca buralarda zaten onlardan aşağı kalan yanı yok. Ama üstüne oyuncu motivasyonunda başka bir boyuta geçiyor. Ve baktığın zaman onun takımında dikkat et, ruhsuz bir tane oyuncu göremezsin mesela. Ruhsuz demiyorum. Ruhsuz kelimesini sevmiyorum da. Hani böyle e, kendisini oyunda hissettirmeyen oyuncu göremezsin.
İnanmamış.
Yani şimdi öyle biri yaşayamıyor bile grubun içinde. Ben şu anda Fatih Terim'in Galatasaray'ın o önemli yıllarındaki başarısındaki Fenerbahçe'yi görüyorum.
Hmm.
Ben Fenerbahçe şimdi nereden nereye geleceğim anladın değil mi? Güzel geldim.
Çok iyi geldin.
Şimdi o Galatasaray'ı bu Milan'a, e, şey, Ali Sami'nin de, e, dar eden, Manchester United'a dar eden o Galatasaray'daki o hırs arzu vardı ya futbolcularda. Abi Ali Sami Yen'den kimse çıkamıyordu. Gidiyor Avrupa'nın en iyi takımı geliyor mesela. Galatasaray boğuyordu ve yeniyordu. Şimdi aynı şeyi yaşıyoruz Fenerbahçe'de. Devamının tabii gelmesi şart da şu an için söylüyorum. Hocaya inanmışlık var. Adam kendine inandırmış. Oyunculardan maksimum alıyor. Herkes sahada her şeyini ortaya koyuyor. Görüyorsun. Ve bu takım kazanıyor şu an için. Ama şunu da söyleyemeyiz. Yani Fenerbahçe şampiyon olacak diyemeyiz asla.
Kim olur sence? Senin şu an gördüğün en güçlü kim?
Bak bu ligde hiçbir şey belli olmaz. Ben Trabzonspor'un iki sene önce kaybettiği bir şampiyonluk var mesela.
Ya.
Yani Trabzon şampiyon demiştik üç sene önceydi galiba. Trabzon şampiyon derken ilk yarıyı çok iyi bitirmişlerdi biliyorsun. Ünal Hoca ile yolları ayırdılar filan. Bir şekilde o şampiyonluk gitti. Yani son beş haftada değişen şampiyonluklarda gördük. Dünyada da görüyoruz. Futbolda yarının ben e, garantisi olduğunu asla düşünmüyorum. Ama Fenerbahçe bir ritim yakaladığı gerçek. Ama Beşiktaş karşısındaki Galatasaray gördüğün zaman da hani o seviyeye çıktığında görmüş olduk yani. E, Şenol Hoca geldi şimdi Beşiktaş'a defalarca başarı sağlamış. Oralarda hani şu baş, şu şampiyon olur diyeceğim bir ligde değiliz. Biz ama hani camia olarak, yani Fenerbahçe camiası olarak şöyle bir e, başarımız var, başarı hikayemiz. Kriz dönemlerinde mükemmel kenetlendik. Kriz dönemlerine taraftar hiçbir zaman takımını bırakmadı. Beşiktaş'ın da bir ara hani bir boşluğu olmuştu, öyle bir geri geliş yaptınız ya. Aynı ona benzer bir geri geliş var şu anda camia olarak. <clears throat> Geçen sene bunun sinyallerini verdik. on beş puan gerideyken stat fulldü mesela. Fenerbahçe on üç on dört puan gerideydi. Kadıköy fulldü böyle. Garip bir enerji vardı. Antrenmanlar full olmaya falan başladı. Böyle açık statta antrenmanlar falan. Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiası yok. Oradan ayak sesleri geldi bence. İsmail Hoca'nın da çok payı var. Şimdi işte en hani gözüken, en yükselen camia Fenerbahçe gibi gözüküyor. Ama yükseldin, şampiyon oldun diye bir dünyada yok yani.
Ali Koç bu sene neyi doğru yapıyor Acun?
Ben başkanımızın bir kere şu yönüne e, gerçekten şu yönünü çok takdir ediyorum. Yani tam anlamıyla kendini adadı bu işe, tamam mı?
Ama daha geçen sene de adıyordu. Ondan önceki sene adamıyor mu?
Ben anlatıyorum ama. Adıyordu ve bir şeyleri deniyorsun futbolda. Aynı şey ben şimdi Hulusi'de yaşıyorum. Ya bunlar yaşanmak zorunda. Bir şey deneyeceksin, olmayacak. Ya bunu bir tek biz yaşamıyoruz. Mesela Barcelona krizde şu anda, ne yapacaksın? Barcelona iki senedir Şampiyonlar Ligi'nden çıkamıyor. Rüyanda anlatabilir misin bunu biri sana anlatsa? İnanır mısın? Ama oluyor işte. Yani büyük camialar krizlere girerler. <clears throat> Buradaki konu da şu. Oradan çıkmak öyle çok kolay da olmuyor. Bir şey deniyorsun. Bir şey deniyorsun. Bir şey deniyorsun. Şimdi tabii ki hatalar olacak. Sonra mühim olan hatayı düzeltmek. Hani bugün için ben başkanımızla ilgili söyleyebileceğim tek bir şey var. Bence başkan oldu. Kafasında bir hayaller vardı. O hayaller bende de oluyor abi. Ama o hayal gerçek olmuyor. Hani şöyle bir hoca getireyim, böyle bir şey kurayım. Hani bir, bir plan vardı kafasında. Tutmadı. Tamam. Başka plan denedi. Onu denedi. E şimdi en azından bizim yani Fenerbahçeliler olarak düşüncemiz doğru insanı yakaladı. Ama bir tek olay şey mi zannediyorsun? Fenerbahçe'de sen jest olarak mı görüyorsun olayı? <clears throat> Benim başka bir yorumum var.
Ne o?
Fenerbahçe şu anda kadro derinliği olarak çok ciddi bir derinliğe sahip. Bu kadroyu oluşturmak aslında olay bir de. Yani bu işin yüzde ellisi hocaysa, abi istediğin hocayı getir. Senin takımın doğru takım değilse hiçbir şey olmaz. Bugün hayatım boyunca Alex döneminden sonra söylüyorum. Gördüğüm en derin kadro burada var. üç oyuncu oyuna giriyor. Şu anda beş altı sakat var, yanlış anlama. Ama giren üç oyuncu diyorsun ki bunlar niye oynamıyor diyorsun. üç oyuncu dışarı çıkıyor. Diyorsun ki bunlar niye çıkıyor? Keşke kalsaydı diyorsun. Böyle bir değişim oluyor. E bu güç, kadro gücü. Yani e, bak şunu demiyorum.